Babamdan gizli alkolünden çaldım. Birazcık abi kafam başım dönüyor.
Hazır mısın çocuk adam?
Abi bak gider ayak sana bir şey yapacağım bak. Bak bak. Abi bu elindeki balyoz çok büyük ya. Bu bana girse ne olur acaba? <laughs>
Oğlum senin psikolojin bozuk lan.
Abi birazcık alkollüyüm abi. Çak çak çak. Ya ya. Hadi.
Al al, bu da benden sana gelsin al.
Oha sen de bana attın. Sen de bana karşı bir şeyler mi hissediyorsun? Zıplatmayı çok seviyorsun beni ha. Parmak. Abi ya hayır, başkalarını zıplatma abi ya.
Çaldım adam şeyini.
Sadece beni zıplat.
Tigreal olan var mı?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam lan, çok bağırma, kulağımı sikti.
Abi ne alayım?
Tigreal varsa Tigreal al ya. Benle sen şey yapacağız. Combo yaparız seninle.
Gerçekten mi? Tamam. Tigre.
Tamam. <laughs> Gerçekten.
Tigreal. Tigreal burada. Tamam.
Aynen.
Aldım Tigreal'i. Hangi skinle geleyim abi?
Yaş kaç?
13 yaşındayım abi.
Fark etmez hangisi varsa olur. Hangi kostüm varsa girebilirsin.
Sen kaç yaşındasın abi?
Ben 19.
Ha, çok var.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yok ya, sen de büyüyorsun ya yavaş yavaş, ne olacak?
Gerçekten büyüyeceğim değil mi? Hep benimle dalga geçiyorlar abi.
Aziz Allah. Efendim?
Hep benimle dalga geçiyorlar abi.
Ne lan? Neden?
Bilmiyorum abi. Hep dalga geçiyorlar.
Ama sen
Dövüyorlar hep beni abi.
<laughs> ne oğlum?
Abi telefonum çaldı. Bir saniye geliyorum. Ya bu çocuk beni niye arıyor ya?
Nasıl fark etmez ya. İşimiz yok.
Geldim abi. Açmayacağım telefonlarını. Rest çektim abi. Annem arıyor. Arar dursun. Annemle babam ayrı. Annemle kalmıyorum.
Ya o şey aç lan telefonu, aç ya.
Babamla kalıyorum.
Oyun falan için telefonu yapma.
Yok abi konuşmak istemiyorum ya. Sevmiyorum annemi ya.
Oğlum sen manyak mısın? Senin ses niye böyle geliyor? Sen sanki troll time gibi bir şeysin.
Ne troll abi ya. Dalga geçsem böyle mi geçerim abi? Tigreal dedin, Tigreal aldım. Gider Hanzo alırdım abi. Size buf vermezdim.
He.
Ben troll değilim abi.
He.
Ben sadece birazcık dertliyim abi. Birazcık babamdan gizli alkolünden çaldım. Birazcık abi kafam başım dönüyor. Ama oynayacağım abi.
Tamam, ben sen gel biz seninle üst koridora gideceğiz, gel.
Bana güven.
Baskın almasını biliyor musun? Baskın al dolaşımdan.
Baskın. Tamam abi.
He, onu şimdi al level 1'de.
Tamam abi biliyorum onları ben. Çok iyi bir oyuncuyum.
Okey. Öyle sen tamamdır. Bir şey demiyorum.
Oha! Tigreal'e bir şey olmuş abi. Elinde eskiden kılıç vardı. Artık balyoz var. Oha.
Onun skill'leri de değişti. Dikkat et.
Abi tut bunu tut, getirdim.
Tamam lan tamam, dur bağırma. Bağırma milletin içinde.
<laughs> Abi ilahi. Hadi.
Hani diyordu ya şey. Ya biliyorum ya, çocuk değil, biliyorum biliyorum. Fark ettim ama eşlik edin ben.
Vur abi vur vur.
Ben ne yapmışım? Sağ olasın. Çok iyiydin.
Parmak.
Eline sağlık. <laughs> Gel bunu da alalım gel. Senin kostüm güzelmiş yani.
Kardeşim hasta mısın sen? Sen misin ADC?
Aa,
Abla bağırma ya.
Salak ya.
Korktum abla. Abla çok sinirli.
ya sakin ol. Ne oldu?
Red mi çaldı? Red çaldı herhalde.
Evet.
Ay, Eudora mı?
Oha. Eudora'ya bak ya.
Evet çalmış.
Saldır diyor bir de.
Kim çağırdı bu arkadaşı?
<laughs>
Bizden biri mi? Tanıyor musunuz yani?
Yok hayır, ben de yabancıyım. Ben globalden geldim. Sanırsam siz de globalden geldiniz.
Yok biz arkadaşlar değil de.
Ha yok, ben globalden geldim ya. Ben tanıdık falan değilim kimse. Hazır mısın çocuk adam? Hazır mısın?
Hazırım abi.
Valdir getir bana. Getir onu bana.
Al abi, al abi, tuttum.
Aslanım. Aslanım benim.
Abi süperim değil mi abi?
<laughs>
Beni öv biraz. Bak bak koşu yoluna abi.
Mükemmelsin sen oyuncu. Ananı avradını.
Allah abi. Abi oy.
Ben seni koruyacağım.
Oy. At abi at at at, ben de tuttum.
Attım ultisini.
Ay abi yanlış yere götürdüm ya. Gaza geldim abi, beni çok gaza getiriyorsun.
Sen adamsın ya. Sen oynuyorsun bu oyunu ama çıkman gerekiyor.
Abi öleceğim abi, abi öleceğim. Aa ölmedim.
Çok iyisin, çok iyisin.
Abi bak gider ayak sana bir şey yapacağım bak. Parmak.
<laughs> Vay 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 vay. Ben de bej atacağım ya. Benim de canım kalmadı.
Gel abi, bekliyorum seni orada. Aa bu elindeki balyoz çok büyük ya. Bu bana girse ne olur acaba? <laughs>
<laughs> Ama senin psikolojin bozuk lan.
Abi birazcık alkollüyüm abi.
Öyle şeyler değil mi? Sen yaşın kaç, sen alkol içiyorsun? Yapma lan öyle şeyler. Kendine yazık.
Abi 13'üm. Abi ibine falan diyor bu, ben bak sinirleniyorum.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Çangeye bak. Hazırım abi, at beni.
Hazır mısın?
At beni abi. Allah.
Al aslanım.
Abi nasıl alayım ya?
Safe kal. Tam safe kal. Bu ultisini bozacak birazdan.
Parmak.
Gel gel geri gel.
Abi ben buradayım. Kürdiş pusu yapacağım abi. <laughs> Abi bak base atıyor, base atıyor, base attırmadım abi.
Tamam tamam geri gel. Ben yakınım sana. Ultin var mı senin? Ultin yok değil mi?
Abi 3 levelim.
Sorun yok, sorun yok. Ben bunu attım köşeye.
At abi. At abi, ben de biraz daha geri götürdüm. Oha abi biz neyiz ya? Çak çak çak. Ya ya. Hadi.
Al al, bu da benden sana gelsin al.
Oha sen de bana attın.
<laughs>
Sen de bana karşı bir şeyler mi hissediyorsun?
Aa abartma abartma çocuk adam.
<laughs> Olsun abi, ne olacak ki?
Geri zekalıyı rapler misiniz lütfen?
Abi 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 abi. Of. Uf uf uf.
Şans
Abi biz neyiz ya? Panik attım adama, panik. Aa,
bilmem
Adam
o bana attı abi.
böyle
sana attı ya.
O bana attı abi.
Lan oğlum. Neyse neyse, çok iyisin, çok iyisin.
Bir daha, bir daha söyler misin abi?
Çok iyisin, çok iyisin, mükemmelsin. Efendim kanka.
Teşekkür ederim abi. Panik.
Versenize ya. Verin ya.
Dur Mia'ya atacağım şimdi abi. Dur dur gel.
Kaplumbağa mı?
Mia gel Mia.
Sur ver, sur. Sur verin hadi.
Ha, sesin pek gelmiyor.
Parmak.
Ne yapalım?
Sur ver.
Parmak.
Sur sur.
Yok hacı, alacağız oğlum. Bir sürü vermeyelim ya su falan.
Parmak.
Aga ver, hep bitiyor bariz yani. ADC sanmıyor ki oynasın.
Parmak.
Tamam tamam, Mia kasar yavaş yavaş ya, şey yapmayın.
Adam bir bilet çalıyor. Yok ya ne oynanmaz ki bu oyun. Bitti oyun.
Ya yok öyle şey mi olur? Mia sen gel yanıma.
Abi biz bitti demeden bitmez.
Mia gel bafa al.
Biz bitti demeden bitmez. Ver mehteri ver. Mehter marşıyla girelim abi içlerine.
Tamam dur oğlum, sakin ol. Yok yok, bir kırmızıdan bir şey olmaz ya.
Abi.
Siz bakmayın ona.
İki kırmızı.
Onu, tamam tamam, onu raport ederiz.
İki kırmızı attı.
Onu raport ederiz biz.
Sürekli çalıyor.
Tamam tamam, raport ederiz onu. Bir şey olmaz.
Raport edelim abi onu.
Bir de kill veriyor.
Şey ölme. Dur Mia. Mia geldim sana, ölme.
Bir de kill veriyor amına çocuğu.
Mia ölmedim, tamam ölmedim, çık oradan.
Oha.
Abi tamam çık abi. Abi çık abi. Abi sana bir şey olursa ben yaşayamam.
Yok çıktım ben çıktım. <laughs> Abartma lan <laughs> eşek.
Abi çok gaza geldim. Seni annem gibi ay pardon.
Bunu kesmez. O kaplumbağayı alalım ya.
Beni öyle abi, sen de zıplatmayı çok seviyorsun beni ha. Parmak.
Biri bana bir şey desin ya. <laughs> Evet karşı kırmızı.
Yukarı ilerliyor.
Yukarıdan alacağım lazım ya.
Orada ölürsün. Orada ölürsün yalnız karşı kırmızıda.
Gel lan buraya. Abi tut tut tut.
Almışlar zaten. Gerizekalıya dura git alır onu şimdi aptal.
Zıplattım bir de abi. Uf. Uf.
Aldık aldık bunu.
Parmak parmak base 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 base. Allah Allah, adamlar gelmiş abi.
Devam et devam et devam et. Aldık burayı devam et.
At abi, at abi, at abi, sen nesin böyle?
Devam et.
Allah.
Adam bir canla kaçıyor. Kaçmasın gözünü seveyim. Çocuk adam.
Abi abi vurursan kaçmayacak. Teşekkür ederim abi. At abi.
Bunu da alacağım. Çocuk adam bunu da aldım.
Al abi.
Vur çocuk adam.
Abi biz değiliz ya, gel buraya, gel buraya gel. Abi buraya gel, abi buraya gel. Parmak.
Ya sen espriyi açarsın yavaş yavaş. Nerede?
Aa deprem oluyor. Aa abi deprem oldu. Oha deprem oldu. Ha hayır pardon, deprem değilmiş, yıkılan hayallerimmiş.
Bu arada senin espriyi duydum. Haberin olsun.
Abi gülmen lazımdı ama ya. Niye gülmedin?
Ha hazırlık çok çok hazırlıksızdım ya. Benim hatam pardon.
Kardeş sen niye karşında?
Tamam hadi tekrar yapalım. Benim Jawhead'im nerede?
Bence bir oyun için sövmeyin arkadaşlar.
Jawhead.
Şey yapmayın yani.
Abi neredesin?
Boş verin. Rapor edip geçeriz. Merak etmeyin.
Abi al bunu.
Geldim. Küçük adam sen ne?
Abi ben ne değilsin? Ay abi ne yapıyorsun sen? Senin gücünü kim 109 yaptı abi?
Sen ne?
Sen nesin? Abi gel buraya. Abi buraya gel.
Aha.
Çabuk çabuk buraya gel. Çabuk. Bay bak.
<laughs> Gel gel kaplumbağayı alalım gel.
Oyundayım.
Kaplumbağa girme.
Gel gel buraya. Mia buraya gel kaplumbağayı al. Mia gel buraya gel. Gel buraya. Merve. Yalnız çabuk gelmen gerekiyor.
Aralar burada.
Çalacaklar yoksa. Al bunu sen. Güzel. Kule falan al sen Mia'sın ya. Sen her türlü kasılırsın merak etme.
Bulut abi benim hayatımda senin gibi birisine ihtiyacım var. Ben onu anlamışım abi.
<laughs> Allah razı olsun. Gel gel buff alalım.
Mükemmelsin abi.
Sage bunu da sen al.
Mükemmelsin.
Benim buff'a ihtiyacım yok şu an.
Abi sen nesin?
O durdura çalmasın. Dikkat et.
Sen ne kadar mükemmel bir adam. Senin ballarını yerim abi.
Bak şimdi bak bak. Çaldım adam şeyini.
Abi ya hayır, başkalarını zıplatma abi ya.
<laughs>
Sadece beni zıplat. Kıskanırım.
Üç kişi aşağıda.
3 kişi burada.
Tamam tamam. Safe kalın safe kalın.
Abi gel, olay yerine intikal etmemiz lazım abi. Gel çabuk. Olay yerine intikal etmemiz lazım abi.
Bu çocuk troll mü?
Ben bir görüntülerime göre ben görüntülerimi açayım geleceğim birazdan olur mu?
Abi gelmen lazım acil. Olay yerine destek istiyoruz Rıza Baba. Rıza Baba neredesin? Allah. Tuttum bunu. Aha benim Jawhead'im gitti abi. Nereye kayboldun? Hayır abi. Yapayım mı hareketimi? Fırtına 54.
Yap abi yap hadi yap.
Hazır mısın abi?
Ama kaçtılar abi.
Çok gerisine hazır.
Bizi ya hareket yapacağımı anladı ya. Götü tutuştu ibinenin.
Merve dikkat, sen de olabilirler, dikkat. Merve.
Dur ben Merve ablanın yanına gideceğim.
Sana.
Merve abla geliyorum. Merve abla kaç. Kaç kız. Merve abla. Trabzonlu musun Merve abla? Merve abla. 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 Mikrofonun kapalı mı? Merve ablam çok sinirli. Öldü çünkü. Fitliyor. Bir şey olmaz abla. Sen fitlesen de biz kazanacağız. Tamam mı abla? Bana güveniyor musun? Ya abla sus deme ya. Susmam. Konuştur beni. Bak ben güzel oynuyorum. Benim Jawhead'im nerede ya? Benim Jawhead'im yok. Aa, tutamadım onu. Cavit. Kes abi kes. Adama hasar veremiyorsun ki. Sen nasıl fırtınasın ya? Sen olsan olsan sadece böyle pıt pıt atan yağmur olursun. <laughs> Nasıl ya? Piçe bak. Arkadaşlar böyle bir video oldu. Cavit AFK kalmasa güzel şeyler kalırdı ama Cavit bağlanmayacak galiba. Öyle ben eğlendim. Gerçekten güzeldi. Ama herkes hepsi beni susturdu. Ama susturamayacaklar arkadaşlar. Like atmayı unutmayın devamlı gelmesini istiyorsanız. Bay bay.